Bir teneffüslük değildi herhalde kankalığımız ha?
Saçmalıyorsun Tolga. Beni böyle bir şeyle tehdit edemezsin. Zorla arkadaşlık mı yapacağız oğlum? Bu ne saçma sapan bir şey ya?
Doğru saçma. Ama biliyor musun? Bence ben seni böyle bir şeyle tehdit edebilirim. Hatta ettim bile.
Senin derdin ne? Ha? Bir açık açık söylesene bana.
Zenginlerin çok kötü bir huyu var kanka. Kendi babamdan biliyorum. İnsanlara haksızlık edip sonra da hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorlar. Sen de şimdi babanın onca pisliğinin üstünü örtüp sonra hiçbir şey yokmuş gibi davranamazsın. Sevgilinden sakladığın şeye bir bak istersen ha. Senin baban onların hayatını mahvetti. Ama sen güle oynaya ilişkine devam edeceksin öyle mi?
Asiye'yi seviyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Seviyorsun. Ama ona yalan söylüyorsun oğlum.
Doruk.
<sighs> Tamam tamam üzülme. Siz şimdi bu teneffüs takılın. Biz zaten sonra arayı kapatırız. Değil mi Doruk'cum? Ben derse gidiyorum kanka. Görüşürüz.
Doruk ne oluyor? Ne bu kankalık saçmalığı?
Bir şey yok Asiye.
Nasıl bir şey yok Doruk? Bayağı takılıyorsun işte çocukla.
Ya yok takıldım falan yok. Geri zekalı saçmalıyor işte.
Doruk çocuk sabah kahve içeceğiz diye tuttu götürdü seni. Şimdi teneffüs hemen dibinde bitmiş. Çıkışta bir şeyler yaparız diyor. Sen emin misin arkadaş olmadığınıza?
Asiye bunu konuşmasak.
Hayır konuşacağız Doruk. Ya ben sana inanamıyorum şu an. Sen hafızanı falan mı kaybettin? Bu çocuk Aybike ile bana neler yaptı? Amcam onun yüzünden sakat kaldı. Adam hala tekerlekli sandalyede ya, yürüyemiyor. Sen bunları unutmuş olabilir misin gerçekten? Doruk susmasana, bir şey söyle.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.